Beşinci soruya bakalım. İki basamaklı AB doğal sayısı rakamları toplamının 5 katına eşitmiş. A artı B'nin 5 katına eşit. Çözümleme yapalım. 10A artı B eşittir 5A artı 5B. Buradan 5A 4B'ye eşittir. Dolayısıyla A 4, A ve B birer rakam olduğu için B de 5 olmak zorundadır. Şimdi 3 basamaklı ABC doğal sayısı, yani 4, 5, C doğal sayısı AB sayısının rakamlarından sadece bir tanesine tam olarak bölünmektedir diyor. Yani bu sayı ya 4'e bölünecek ya da 5'e bölünecek. 5'e bölünecekse 5'e bölünecekse C ya 0 olur ya da 5 olur. 4'e bölünecekse C ya 2 olur ya da 6 olur. Son iki rakamı 4'ün katı olacağı için. Dolayısıyla C'nin alabileceği değerler 0, 5, 6 ve 2 olup 4 tanedir. Doğru seçenek D'dir.